Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şunu sormuş. Muhabbet kuşları nasıl ürer? Arkadaşlar, muhabbet kuşlarının üremesi için mutlaka ve mutlaka bir erkek ve bir dişi muhabbet kuşu olması lazım. Muhabbet kuşlarının yine üremesi için erkekle dişinin çok iyi anlaşması lazım. Yani insanlar gibi erkeğin veya dişinin, erkeği veya dişiyi rahat rahat anlaşarak alması lazım. Anlaşarak sevmesi lazım. Yani severek çift olması lazım. Eğer severek çift olursa şimdi bakacağınız muhabbet kuşunun yuvalığında bakın bunlar eş ve severek çift oldular. Bakın yavaşça yavaşça açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın ikisi beraber hem yuvada hem de görmüş olduğunuz gibi bakın ikisi beraber hem yuvada hem de görmüş olduğunuz gibi buradaki 8 tane yumurtayı birlikte ısıtıyorlar ve hayatı birlikte paylaşıyorlar. Yani muhabbet kuşlarımızın üremesi severek eş olurlar, severek çiftleşirler, severek çift. Bakın mesela burada da bir tane çiftimiz var. Bunlar da severek eş oldular. <coughs> Severek eş oldukları için belli bir noktadan sonra çiftleşecekler. Çiftleşen muhabbet kuşlarımıza likit ve vitamin takviyeleri yapmamız gerekiyor. Lezzetli ballı kraker takviyeleri yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar ben ballı kraker alma taraftarı değilim. Benim videolarım içinde ballı kraker yapımı var. Ballı krakeri sizden ricam kendiniz yaparsanız daha iyi olur. Çünkü piyasada yapılan ballı krakerlerde test ettiklerini söylüyorlar. Selüloz maddesi çıktığını söylüyorlar. Pek sağlıklı bulmuyorum ama yine de ballı krakerlerin alımı veya almamanız size kalmıştır. Ben kendim yapıyorum. Videolarımın içerisinde bulabilirsiniz. Yani üremeleri için çiftleşirler. Çiftleştikten sonra muhabbet kuşları 30 ile 45 gün içerisinde yumurta bırakırlar. Yumurta bıraktıktan sonra muhabbet kuşlarımız mutlaka ve mutlaka yem takviyesi yapmamız gerekiyor. Yemini asla eksik etmememiz gerekiyor. Yumurta mamasını eksik etmemiz gerekiyor. Kuş kumunu, gaga taşını ve suluğunu her gün değiştirmemiz gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Vitamin takviyeleri vermemiz gerekiyor. Ve yumurta düştükten sonra tarih atarsanız seviniriz arkadaşlar. Yumurta düştükten sonra muhabbet kuşlarımız 21 ile 24 gün içerisinde yumurtadan çıkar. Yani ilk yumurtlayan muhabbet kuşu yumurtasını eğer bir çizik veya bir küçük bir tarih atarsanız şu olur.
21. günün sonunda çatlaması lazım. Eğer çatlamazsa 2 gün daha bekleyin. Yine çatlamadıysa, yavru çıkmadıysa o muhabbet kuşu yumurtasını atın arkadaşlar. Bekletmenin bir anlamı yok. Anne muhabbet kuşunu yorarsınız ve anne muhabbet kuşu zayıflayarak ölme ihtimaline kadar gidebilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun haricinde yani elinizden geldiği kadar taze yem bulundurun. Yani şöyle söyleyeyim. Yemi aldınız, en fazla bir hafta bekletin. Yani yem alıp da 3 ay 5 ay bekletmeyin. Yemler güveleniyor, kurtlanıyor, küfleniyor. Bu da muhabbet kuşlarınıza zarar verir. Benim tavsiyem gerekiyorsa haftalık yem alın. Yani maksimum 15 gün beklesin yeminiz. 16. günde taze yem almaya gayret edin arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağlıklı yumurtalar, sağlıklı yavrular, bol yumurtalar, bol üretimler. Teşekkürler.